Herkese merhaba arkadaşlar. 10 soru 10 cevabın ikinci bölümünde sizlere güneş sistemini anlatmaya çalışacağım. Şimdi videoya geçelim.
Güneş sistemi nedir?
Güneş sistemi dünyanın da içinde yer aldığı ve güneşin çevresinde dönen gezegen topluluğudur.
Güneş sisteminde kaç tane gezegen vardır?
Güneş sisteminde 8 ana gezegen vardır. Bunlardan Güneş'e en yakın olanı Merkür'dür. Onun sırasıyla Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün izler. Daha önceleri Plüton da gezegen sayılırdı ama 2006'da cüce gezegen olarak sınıflandırılmıştır.
Güneş gezegen midir, yıldız mıdır?
Güneş bir yıldızdır ve dünyadan çok daha büyüktür. Çevresi 1.392.000 kilometredir ve dünyadan 1 milyon kat daha büyüktür.
İnsanların yaşadığı gezegenin adı nedir?
İnsanlar üzerinde hayat olduğu bilinen tek gezegen olan Dünya'da yaşarlar. Güneş sisteminin 5. büyük gezegeni olan Dünya, sudan oluşan okyanuslara sahip tek gezegendir.
Dünyanın güneşe bakmayan yüzünde gündüz mü olur, gece mi?
Dünya, Güneşin çevresinde bir yılda dolaşırken kendi eksenindeki dönüşünü de 24 saatte tamamlar. Dünyanın güneşe bakan yüzünde gündüz, bakmayan yüzünde ise gece oluşur.
Kayalık dört gezegen hangileridir?
Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'tır. Bunların hepsi katı yüzeyleri olan kayalık gezegenlerdir.
Gezegenler Güneş'le aynı zamanda mı yoksa daha mı önce oluşmuşlardır?
Gezegenler Güneş'le hemen hemen aynı zamanda bir nebuladan oluşmuşlardır. Nebula, gaz ve toz parçacıklarından oluşan, girdap halinde dönen bir bulut kümesidir. Zaman içinde nebulanın parçacıkları yavaş yavaş bir araya toplanmış ve çekim gücü sayesinde bir arada kalarak gezegenleri oluşturmuşlardır.
Gezegenlerin Güneş'in etrafında kat ettikleri yola ne denir?
Gezegenlerin güneşin etrafında kat ettikleri yola yörünge denir. Bir gezegen güneşe ne kadar yakınsa yörüngesi de o kadar kısa olur. Dünya güneşin çevresinde tam bir yılda döner. Cüce gezegen Plüton'un yörüngesinin tamamlanması 248 yıldan fazla sürer.
Çoğunluğu hidrojen ve helyumdan oluşan gezegenler hangileridir?
Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'e gaz devleri adı verilir. Küçük kayalık çekirdekleri çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşan kalın gaz katmanları ile çevrilmiştir.
Büyük patlama ne demektir?
Evrenin başlangıcı olan büyük patlamadan aşağı yukarı 10 milyar 400 milyon yıl sonra ortaya çıkan güneş sistemi 4 milyar 600 milyon yaşındadır.
Dünyanın uydusu var mıdır?
Evet vardır. Dünyanın uydusu Ay'dır. 1969 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Apollo 11 seferiyle uzaya çıkan Neil Armstrong Ay'da ilk insan olmuştur. Videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.